Hocam transfer tahtasını e, açacaklar diye bir beklenti, bir bilinen, e, hatta Cavit Bey'in de söylediği tahtayı açacağız gibilerinden bir takım deyimler duyduk yani e, basından, işte camiadan, oradan buradan. Bu konuda neler söylersiniz hocam tahta açılma durumuyla ilgili transfer tahtası?
Şimdi yani devre arasında biliyorsunuz bütün takımlar tekrar ekonomik durumu iyi olan takımlara baktığınız zaman mevcut futbol takımını iyi futbolcularla tekrar takviye ediyor.
Tabii.
Ve yani ister istemez rakipleriniz de güçleniyor. Bizim devre arasına kadar biz her türlü çalışmamızı yapıyoruz. Açılacakmış gibi de çalışmamızı yapıyoruz. Açılmayacakmış gibi de çalışmamızı yapıyoruz ama e, tabii ki Bursaspor Kulübü'nün tahtasının açılması hedeflerin farklı yere gitmesi demektir.
Yani üstleri de zorlayacaktır tahta açıldıktan sonra diyorsunuz hocam o zaman. Var mı hocam yani böyle e, eksik yerler, şuralar, buralar, bir planlamanız, bir çalışmanız e, yani e,
Yani ya her zaman yani şu andaki mevcut oyuncularımız üzerinden e, eksik yerler diye sorarsanız e, eksik yerlerimiz yani Galatasaray'ın da bu sene eksik yerleri var ki inanılmaz transferler yaptılar. Fener'in de araştırdığın zaman eksik yerleri var. Biz alternatifli bir kadro anlamında e, bunu belirtmek istiyorum.
o
Yani alternatifli kadro, kadro her zaman e, avantaj getirir. Çünkü e, takımın içerisindeki e, mücadele gücünü yukarıya çeker. E, bu anlamda çok önemli. E, her zaman e, bu takımda hiçbir eksik yok dediğiniz anda bile o takımın muhakkak bir eksiği vardır oyuncu yönünden.